Bak <laughs> gördü. Başka gören var mı? Bak ta nereden görüyorlar bak. Bak bak bak. Bak. Ne oldu? He? Bak. Görüyor musunuz? Orada karşılaşırız. Kuzum gel, kusura bakma. Gel. Anne. Hı. Gel. Bugün pazar. Ne ördünüz? He? He? Ne ördünüz? Acıktınız mı? He? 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 Acıktınız mı? He, he. Bismillah. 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 Dur. Bunlar. Bismillah, bismillah. Allah ekber, bismillah. Şuradan isteyen alabilir. Heh. Gel. Gel. O bebeğine götürüyor. Biliyorsunuz değil mi o bebeklerini? Şimdi döneceğim arkadaşlar buradan. Analık böyle işte. Bizlerin dışladığı, dağlara attığı, çaresiz bıraktığı ana böyle işte. Bugün pazar. Şimdi oraya gideceğim arkadaşlar. Nasıl heyecanla götürüyor bak. Sıpalar da bak. Bak gördünüz mü hareketi bak. Nasıl koştular gördün mü? <laughs> O, bak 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 nasıl buluştular bak. Bak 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 bak. Onlara bıraktı gördünüz mü? Tabelanın biraz daha ilerisinde altta. Bak bak bak. Ay, yaradana kurban olurum siz. Şimdi oraya gidiyorum arkadaşlar. Allah izin verirse. Analık böyledir işte. Heh. Hanginiz halasınız lan? Kaç. Kaç bakayım. Kaç. Şunlar da yiyecek lan. Süruri. Gel.
Aman özür dilerim. <laughs> Bugün arabaya mama koyacak yer yok çok şükür. Allah'ım sizlerden razı olsun. Ben çok duygusalım, çok merhametliyim. Şunu da çok düşünüyorum. Allah'ım razı olsun. Allah rızası için, Allah rızası için bak bundan büyük şey olmaz. Allah rızası için zorda olanlar bütçesini zorlayıp mama göndermesinler. Yani önemli olan göndermek değil. Önemli olan yürekten istemektir. Anladınız mı? Önemli olan yürekten istemektir. Yani siz göndermek istiyorsunuz, gönderemiyorsunuz ya. Rabbim kabul eder. İçiniz rahat olsun. Rabbim kabul eder inşallah. Anladınız mı? Rabbim bunları açta açıkta koymaz. O konuda rahat olun. Rabbim beni göndermez, başkasını gönderir. Anladınız mı? Yani dünkü bebek. Bakın ya. Dünkü bebek. Ya Yaradan beni oraya gönderiyor. Ben olmasam başkasını gönderir. Ama buna vesile olmak çok güzel. Bugün pazar. Kim istemez çocuklarıyla kahvaltı yapmak? Hava yağıyor. Hava soğuk. Kim ister ki istemez? Ama bunların bizlere ihtiyacı var. Yani ben bu videoları insanlığa örnek olmak için. Ya ben öyle güzel mesajlar alıyorum ki, öyle güzel mesajlar alıyorum ki anlatamam. Ya şimdi durup dururken lafın içine ettin. İki çift laf edecektik. Bir turşu dedir adama. Yer arkadaşlar rahat olun. O kadar güzel mesajlar alıyorum ki bir abi yazmış. Avcıydım. Avcılığı bıraktım. Sokak hayvanlarına bakıyorum derim. Bundan güzel ne olabilir? Ne olabilir? Yani sadece ben burada mama dağıtmıyorum. Bundan emin olun. Yani bir hocam bizi dedi ki ateşliyorsun Yasin Bey dedi ya. Bizi ateşliyorsun, evde oturtturmuyorsun dedi ya. Bundan güzel ne olabilir değerli hocam? Bundan güzel ne olabilir? Mesela <laughs> ben dedi bu yasaya bir arkadaşımız ben bu yasaya karşıydım dedi. Bu yasayı destekliyordum dedi. Çünkü hep bu gariplerin saldırgan halini gösteriyorlar. Bu hayvanlar çaresiz. Hiçbir yavru şey etmez. Saldırmaz. Bundan emin olun. Bundan arkadaşlar şundan da rahat olun. Mesela bu video çekiyorum ya. Bunun harici buralara mama bırakıyorum. Anladınız mı? Gel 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 bebeğim gel. Gel gel.
Yani açta açıkta bırakmam. Şimdi bak mesela oraya gideceğim, oraya mama bırakacağım. Anladınız mı o bebeklere? Onun için gücümüzün yettiğince bak ben bunu var ya belki 7-8 aydır tanırım, korkak. Kim bilir ne yaşadı. Anladınız mı? Buralara mama bırakırım, içiniz rahat olsun. Çünkü ben çok yol geziyorum. Çok yol geziyorum. Ya niye boş gezeyim, <laughs> anladınız mı? Yani bu gariplerin karnı doyurmadıktan sonra içiniz rahat olsun. O konuda rahat olun. Ben insana örnek olmak için bu videoları paylaşıyorum. Benimki yürekten. Zaten çok affedersiniz. Kimse üzerine alınmasın da. Göstermelik yapıldığı için bu yavrular bu kadar perişan. Türkiye'de maalesef. Dernekler bile para toplayacağı yaralı hayvan alır götürür tedaviye. Bunu ben yaşıyorum. Çok zor durumda köpek buluyorum. Çok çaresiz. Hemen beni arıyorlar. Ben her gün gidiyorum kliniğe. Başka zaman niye aramıyorsun beni? Anladınız mı? Birçok para toplayacak, herkesin üzüleceği, para toplayacağı şeye maalesef öyle yapıyorlar. Çok üzülüyorum. Çok üzülüyorum. Çok laf Kur'an'a yakışır. Biz gidelim hadi. Bunların şimdi mamalarını bırakır. Ondan sonra yolumuza devam ederiz.